Evet benim kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun. Gördüğünüz gibi Allah Celle Celaluhu bizi yarattı, ona ibadet etmemiz lazım. Bunu zaten siz de biliyorsunuz. La ilahe illallah 25 estağfurullah çekip inşallah tövbemizi Rabbim kabul eylesin. Evet, bir dua edelim. Hamd, alemlerin Rahman Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun ince selamı ahir zaman Efendisinin Nebisinin hürmetine. Allah'ım, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine. Ümmet Muhammed'e yedi kat göğün sahibi sen. Yedi kat göğün sahibi sen. Andakini bilen sen. Hepimizin sıkıntını kaldır ya Rabbi. Senden istediğim Allah'ın düşmanların sonunun gelmesi. Onların kafasına bastığımızı göster Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım. Allah'ım güç kudret nasip eyle. Yer yerinden oynasın. Seviye ondan yükselsin. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu bunu duysun. İşitsin nasip eyle. Allah'ım kıyamet gelmesin. Mehdi inmesin. Ne olsun ülkemizi huzur içinde yaşamayı nasip eyle. Ahir zaman Efendisinin Nebisinin hürmetine. Allah'ım ne olsun ülkemizi bozanları, ülkemizi sınır ötesindeki askerimizi, polisimizi koru ya Rabbi, devletimizi koru ya Rabbi. Osmanlı ruhunu abilik yapmayı nasip eyle. Allah'ım ne olsun Müslümanları koru. Ne olsun tertemiz et. Hakkımızda olan hayırı nasip eyle. Allah'ım ne olsun acemi uşaklarına namaz sevgisi ver ya Rabbi. Allah'ım ne olsun seni seviyorum. Ne olsun bu dualarımı kabul et. Allah'ım arşın altında peygamberlerle, sıddıklarla görüşmeyi nasip eyle. Tahtal başında gölgelenmeyi nasip eyle. Sırat köprüsünden yıldırım hızıyla geçmeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım senin cemalini görmeyi nasip eyle. Ahir zaman efendisinin nebisinin hatırına sesleniyorum ya Rabbi. Allah'ım bende hiçbir şey yok. Ne olsun hastalığa şifa, ey böyle şifasını nasip eyle. Çocuğu olmayanların ey böyle şifasını nasip eyle. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala Muhammed. Fatiha.
Evet benim kardeşlerim, duamızı ettik. Dua etmeyen arzusuna kavuşamaz. Yani benim kardeşlerim, çok çok çabalayın. Allah Celle Celaluhu inşallah bizleri namazımızla, niyazımızla daim etsin. Rabbimin kapısında bizleri Rabbim inşallah kıtmir etsin kendi kapısında. Yani sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sizinle tekrar buluşmak istiyorum kardeşlerim. Hepinize selamünaleyküm. Sizi seviyorum.